أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah o hak mabuttur ki kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. Kıyamet günü hepinizi bir araya toplayacaktır. Bunda hiç şüphe yoktur. Allah'tan daha doğru sözlü kim olabilir? Yaptıkları bunca cürüm sebebiyle Allah kendilerini baş aşağı getirdiği halde durum bu kadar belliyken ne diye münafıklar hakkında hüküm verirken kalkıp birbiriyle çekişen iki fırka haline geliyorsunuz? Allah'ın dalalette olduğunu bildirdiği kimselerin siz hidayette olduklarını mı söylüyorsunuz? Her kimi Allah şaşırtırsa artık sen ona yol bulamazsın.
Eturidun en tehdû men adallallah. Allah'ın yoldan çıkardığı, saptırdığı kimseleri hidayete erdirmeyi mi istiyor, diliyor, murad ediyorsunuz? Allah birini azdırmış, saptırmış, yoldan çıkarmışsa artık sen katiyen onu doğru yola getiremezsin, doğru yol, ona doğru yol bulamazsın demek ki.
Altta da veddü var. Eturidûne veddü. Birinin iradesini kullanma veddü gönülden geçirme gibi mi anlamak lazım? Aradaki fark olarak.
Evet, da, daha içte daha derinlemesine duyma işi demek o. Evet, hani şeyde de innellezîne âmenû salat seyecellâmur rahman vudda diyoruz. Muhabbetin ötesinde bir şey.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. صدق الله العظيم.
Kim bir mümini kasten öldürürse onun cezası içinde ebedi kalmak üzere gireceği cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, onu lanetlemiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Kasten adam öldürmenin dünyadaki cezası kısastır. Varisleri kısastan vazgeçerlerse diyet alabilirler. İsterlerse bunu da bağışlayabilirler. Ahiretteki cezası Allah-u Teala affetmezse ebedi cehennemdir. Dördüncü sure.
İşte o Allah-u Teala'nın affetmesine açık kapı da bazı yerlerde haliden geldikten sonra ebeden de deniyor. İster ehli cehennem için, ister ehli cennet için. on bir yerde, on bir yerde bu şeyde Nisa suresinde iki defa evet kelimesi geçiyor. Evet. O hocanın işaret ettiği şey o yani. Allah inşa afa ve inşa azzebe. Bu açıdan da artık o ebediyetle şey yapılmıyor. Böyle ince bir nükte var gibi geliyor bana.
Ey iman edenler! Yeryüzünde Allah yolunda sefere çıktığınız zaman
Bak fiile kullanılıyor. Darabtum fi sebilillah yani. Sefer. Evet, o fi zarf için olduğundan ayağınızı yeryüzünde yere vurmak manasına gelir yani. Yerde depinme manasına gelir. Yoksa vadribuhun şeklinde olunca o vurun, darbedin demektir. Keyfiyeti sahibi şeriat tarafından beyan edilmiştir.
size selam verene dünya hayatının geçici ve az bir menfaatini elde etmek için sen mümin değilsin demeyin. Unutmayın ki Allah'ın indinde birçok ganimetler vardır. Önceden siz de böyleydiniz. Allah size lütfetti de imanla şereflendiniz. Öyleyse iyi anlayın, dinleyin, çok dikkatli davranın. Muhakkak ki Allah yaptığınız her şeyden haberdardır.
O işin arka planını araştırın demek yani bu ikinci fetebeyyenu. Yani mümin mi değil mi? Gelişi güzel. Hemen böyle kafir zannederek kuvvetli şüphe filan deyip bunun üzerine at sürmek hafizan Allah.
İyi araştırın onu. İnna Allaha kâne bimâ ta'melûne habîrâ. Siz kendi kafanıza göre bir şey yapsanız bile Allah her şeyin kününe vakıf, her şeyin kününden haberdar. Her şeyi bilir, sizin yaptığınızı da bilir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne tevaffâhumul melâiketu zâlimî enfusihim kâlû fîme kuntum? Kâlû kunnâ mustad'afîne fil ard. Kâlû elem tekun ardullâhi vâsi'aten fetuhâcirû fîhâ feulâike me'vâhum cehennem ve sâet masîrâ. İlla'l mustad'afîne mine'r-ricâli ve'n-nisâi vel-vildâni lâ yestati'ûne hîleten ve lâ tehtedûne sebîlâ.
Ve lâ yehdi.
Felâ yehtedûne sebîlâ. Feulâike asallâhu en ya'fuve anhum ve kânallâhu afuven gafûrâ.
İman edip de hicret etmeyerek kendi öz nefislerine zulmeder vaziyette olanların canlarını alırken melekler ne işte idiniz diye soruyorlardı. Onlar da biz bu ülkede dinin emirlerini uygulayamayan, baskı altında yaşayan kimselerdik deyince melekler şöyle cevap veriyorlardı. Peki Allah'ın dünyası geniş değil miydi? Siz de orada hicret etseydiniz ya. İşte onların durağı cehennemdir. Ne fena bir dönüş yeridir orası. Bu ayet indirildiği sırada ve Mekke'nin fethine kadar müminlerin Medine'ye hicret etmeleri farz idi. Çünkü düşman müşrikler arasında onların alay etmeleri, şüphe vermeleri ve baskıları karşısında müminlerin dinlerini korumaları güçtü. Diğer taraftan müminlerin bir arada İslam'ın güzelliklerini yaşayıp Müslümanca eğitilmeleri önemliydi. Ayrıca müminlerin bir araya gelerek bir kuvvet oluşturmaları, gerektiğinde kendi haklarını savunup kafirlerin merhametlerine bırakmamaları gerekiyordu. İşte bu ayette asr-ı saadette Medine'ye hicret etmeyip müşrik toplum içinde kalanlar kendilerine zulmedenler diye nitelendirilmektedir. Bunlardan bazıları rahatlarını, alışkanlıklarını, ailelerini, mal ve mülklerini ve diğer çıkarlarını dinlerine tercih ediyorlardı. Onun için biz ülkemizde baskı altında yaşayan kimselerdik. Özürleri kabul edilmemiştir. Feci
Belki o dönemde yani çok bilinen bir şey değil bu. Yani belki o dönemde bir iki tane insan öyle vardı. Fakat esas bize hitap ediyor bu.
Yani bulunduğunuz yerde dininizi rahat yaşayamıyorsanız, yapacağınız şeyleri, misyonunuzu eda edemiyorsanız, işte siz orada kalıyorsanız, böyle yarım yamalak bir dini hayat sürdürüyorsanız, melekler canınızı kabzetmek üzere geldiklerinde elem tekün ardullahi vasiyeten fetuhaciru fiha. Kendimiz açısından bakmak lazım. Umumi bir disiplin. Bütün müminler için uygulanan bir şey. O mevzuda fazla bir şey bilmiyoruz biz. Yani hakikaten inanmış da bildiğimiz bir şey var. Bazıları anneleri babaları tarafından zincire vuruluyordu. Burada Mekke'de böyle cebren kalıyorlardı. Zaten ona da işaret ediyor. İllel mustatafine mine ricali vel nisai vel vildan la yestati'une hileten ve la yehtedune sebile diyor. Ona da işaret ediyor yani. Çaresiz onlar, bir yol bulamıyorlar. Hile de çare demek. Çareleri yok. Evet.
Yani orada da yine e, e, Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte pek çok İslam alimi e, Arap ülkelerine göç etmiş ama Üstad Hazretleri Türkiye'de kalmaya devam etmiş.
Evet.
Duruma, şartlara göre
Müslümanlığı yaşamak çok böyle yasaklanma, komünizmde olduğu gibi çok yasaklanmamıştı yani. Millet namaz kılıyordu, oruç tutuyordu yani. O devri İnönü dönemini ben idrak ettim yani. kırklı yıllardan elli yıllara kadar belli ölçüde biliyorum yani. Kendi çevrem itibariyle. Belki bazı mabetler böyle, bütün mabetleri değil de bazı mabetleri kapamışlardı. Mesela Kurşunlu Cami öyle Erzurum'daki hapishane yapmışlar. Biraz zorlaştırmışlardı. Fakat herkes bir yerde başka bir camiye gidiyordu yine. Ne orucuna ne namazına ona. Dede böyle kaçamak mesela işte o valide bizim bütün köyün çocuklarına Kur'an-ı Kerim öğretti. Vazifesi değildi yani, hocam hoca değildi ama kaçamak. Dedemin hanının odasında bahsetmiştim yani, bir delikle giriyorduk oraya. O kadarcık olsun öğrenebiliyorduk bunları. O kadarcık bile olsun yani size o imkan, o fırsat verilmiyorsa işte oradan uzaklaşıp dininizi tamamiyeti içinde yaşayabileceğiniz bir yere gidebilirsiniz. Evet. Sonra diğer meseleye gelince yani Mustafa Sabri Bey gibi, Mehmet Akif belli bir dönemde gidiyor. Zahidül Kevser Allame, işte bizim şeyin pederi gibi, Ali Ulvi Bey'in pederleri gibi. Yani bunlar belki şeydir öyledir. Mustafa Said Ramazan Buti'nin, Şeyh Ramazan Efendi. Onlar da esas Türkiye'de böyle göze batan insanlar daha ziyade. Çünkü bir Frenk mukallitliği diye Atıf Hoca bir şey yazdığından dolayı sen şapkayı tenkit ediyorsun. Oysa ki önceden yazılmış o mesele yani. O zaman değil. Adamı berdar ediyorlar, asıyorlar. Bu açıdan da öyle göze batan insanlar o gün aradan öyle sıvışmaları filan olabilir. Üstadınkine gelince o ruhsatın yerine azimeti tercih etmiş yani.
Olsun, canımı alırlarsa alsınlar, milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım diyen bir insan, ehli dünyanın yapacağı işkence filan, bunlar ne olur ki olur? Yani muvazeneli düşünmek lazım. Evet, hicret yani günümüzde Cenab-ı Hak onu cebri yaptı yani. Sonra millet size kucağını açıyor yani Ansar gibi Hristiyan da size kucağını açıyor. Dünya size bağrını açmış yani. Her yerde olabilirsiniz diyor. Her şey bugünden ibaret değil. Hâzâ huvel hak ve mâzâ ba'del hak illâ dalâl. Bel.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ kunte fîhim fe aqamte lehumus-salâte feltekum tâifetun minhum ma'ake vel ye'khuzû eslihatehum fe izâ secedû felyekûnû min verâikum vel te'ti tâifetun ukhrâ lem yusallû felyusallû ma'ake vel ye'khuzû hizrahum ve eslihatehum ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Ey Resulüm! Sen müminlerin içinde olup da onlara namaz kıldıracak olursan, onlardan bir kısmı sana tabi olarak namaza dursun ve silahlarını yanlarına alsınlar. Bunlar secdeye vardıklarında diğer kısım arkanızda beklesinler. Sonra o namaz kılmamış olan diğer kısım gelsin. Sana tabi olarak namaz kılsınlar. Hem ihtiyatlı bulunsun ve silahlarını da yanlarına alsınlar.
Burada hem burada diyor bak vel yakudu, orada sadece diyor ki vel yakudu eslahatehum, burada vel yakudu hizrahum ve eslahatehum. Evet, farklı bir şey yani ikinci kez ikinciler gelirken. Demek ki o yer değiştirmeyi bir yani karşı taraftaki düşman, tabii şimdi öyle karşı karşıya savaşınca olur yani. Karşı taraftaki düşman ne yaptığınızı öğrendiğinden dolayı bir farklı bir stratejiyle tepenize binebilir. Sadece silahlarınızı yanınızda bulundurmanız yetmez o zaman. Bir tabiye ihtiyaç var o zaman.
Farklı bir mevzu oluşturmanız lazım yani asker mantığıyla. Birincisinde o yok, bak ikincisinde o da var yani. Bir de. Bir de o yer değiştirme mevzu. Birileri bir rekat namaz kılıyor, ayrılıyorlar. Diğerleri geliyor bir rekat namaz kılacak. Orada çok kritik bir şey yani. Cemaate verilen önem. Allah Resulü'nün arkasında öyle kritik bir dönemde bile salat-ı havf kılmaları meseleleri. İşte o birilerinin oradan kalkıp gitmeleri, diğerlerinin oraya gelmeleri yine düşman için bir boşluk olabilir o mevzuda. Dolayısıyla vel ya'hudu hizrehum, tedbirlerini, temkinlerini, sakıncalarını neyse görsünler ve silahlarını da yanlarına alsınlar. Düşmanlarını sizin o mevzuda gafletinizi değerlendirilebilir. Silahlarınızı almanızdan. Ve üzerinize diyor yani, okuyun şimdi. Veddellezin
Kafirler, kafirler sizi silahsız ve teçhizatsız vaziyetteyken kıstırıp birden baskın yaparak işinizi bitirmek isterler. Eğer yağmur sebebiyle zahmet çekerseniz yahut hasta düşmüş iseniz silahlarınızı bırakmanızda bir mahsur yoktur. Bununla beraber yine de tedbiri elden bırakmayın. Muhakkak ki Allah kafirler için zelil ve perişan eden bir azap hazırlamıştır. Namazı tamamladıktan sonra gerek ayakta durarak, gerek oturarak ve gerek yanlarınız üzerinde uzanarak hep Allah'ı zikredin.
bu da değil efendim savaş, yani savaş hali de diğer durumlarda da olabilir yani. Herhangi bir düşman karşısında da olabilir. Namazı bitirdiniz ama bir yerde mevzilenme icap ediyor. Yani günümüzde diyelim silahla veya okunuzla veya mızrağınızla yapıyorsunuz. Öyle yatarsınız, mevzilenirsiniz burada, tabiyenin içine yatarsınız. Orada evrad-ı ezkarınızı okuyabilirsiniz. Namazını ayakta da yapabilirsiniz. Durum, konjonktür müsaitse şayet. Ondan sonra oturarak da yatabilirsiniz. Yan gelip durabilirsiniz de. Ama sonra da diyor ki esas o mevzuda tam emniyet ve güven hissettiğiniz zaman namazınızı ikame edersiniz. İnne salate kânet alel kitabın mevkuta. Namazın beş vakte delalet ettiği birkaç ayet var. Onlardan bir tanesi de bu. Vakit ve vakit. Nasıl mana veriyor hocam?
Belirli vakitlerde
Evet. E de o da olur. Bu birinin dediği de olur. Vakit ve vakit. Öğlende, ikinde, akşamda, yatsıda, sabahta, gecede.
Düşman birliklerini takip edip arkadan sıkıştırmada gevşeklik göstermeyin. Eğer siz acı çekiyorsanız şüphesiz onlar da tıpkı sizin gibi acı çekiyorlar.
Bu acı çekme meselesini, hani inleme meselesini, o hemzenin yumuşak okunuşunda esasen ilk musika açısından da ifade edilebilir. İn tekûnû te'lemûne fe innehum ye'lemûne kemâ te'lemûn. Bu üç musiki Kur'an'da çok önemlidir yani. Nereye bakarsanız bakınız burada bunlar Allah kelamı ve bunu size tebliğ eden Allah'ın peygamberi olduğu görülüyor. Mesela başka birisi olsa öyle orada o meseleyi böyle düşman olduğu zaman da o zaman namaz kılmasanız da olabilir. Cemaate gelmeseniz de olabilir. Yapmasanız da olabilir. Savaştasınız. Vazife, vazife de bir ibadettir. Hani günümüzde zevazikenin çok tekrar ettiği bir şeydir bu. Evet. Her tarafı mucize. Öyle bakmak lazım. Öyle anlamak lazım. Devam ediyor ve tercüm.
Kaldı ki siz Allah'tan onların ümit edemeyecekleri birçok şeyleri umuyorsunuz. Allah her şeyi hakkıyla bilir, tam hüküm ve hikmet sahibidir. İnsanlar arasında Allah'ın sana bildirdiği şekilde hükmetmen için biz sana kitabı gerçeğin, hakkın ta kendisi olarak indirdik. Sakın hainlerin avukatı olma.
Böyle avukat demektense yandaş demek gibi bir şey. Müsaade buyursanız bir bakayım ben. Hasım aynı zamanda karşı taraf demek manasına da gelir. Burada hasm demek cenk ve cidal eden kişi, müzekkeri müennesi cemi beraberdir diyor. Araplar tesniyesinde hasman derler. Cemde husum. Hasim, hasm olan kişi, cemi husema gelir. Hasim, satın şeyle şedidetül husumeti olan.
Cenk ve cidal diyor hep. Evet. Fakat hocamın dediği biraz daha buna ekliyor yani. Müdafaa ediyor olma demek, müdafi olma demek gibi bir şey. Mana öyle olunca. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ve sallallahu ala seyyidina ve senedina ve şefii zunubina ve mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem.